Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox Skyblox'ta, yani diğer bir adıyla Island'da arkadaşlar ada turu yapıyoruz. İlk videomu biliyorsunuz arkadaşlar, çok ilgilendiğiniz ve çok sevdiğiniz için bunun ikincisini çekmeye karar verdim. Ama tek bir farkımız olacak arkadaşlar, bu sefer daha üst düzey adaları göstermeye çalışacağım. Yani işim çok zor. Umarım arkadaşlar sizleri şaşırtabilecek adalar bulabilirim. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle küçük 20 saniyelik bir kendi reklamımı yapacağım. O yüzden çok özür dilerim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar TikTok hesabım var. TikTok arkadaşlar ta ilk zamanlarda başlamıştım. YouTube'a bile başlamamıştım o zamanlar. Şöyle 7-8 tane video attım arkadaşlar. Sonra sıkılıp bırakmıştım. Ama arkadaşlar şimdi TikTok'a canlı yayın geldi. Belki çok daha önceden gelmiştir, bilmiyorum. O yüzden tekrar devam etme kararı aldım. Çünkü sizlerle birlikte canlı yayınlarda konuşmak, muhabbet, sohbet etmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen takip etmeyi unutmayın. 5000'e ulaştığımızda canlı yayınlara başlayacağım. Hemen videomuza tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. İlk adamız böyle çok cafcaflı olmasa bile şu tasarımı çok hoşuma gittiği için göstermek istedim. Bir de çok merak ettiğim bir şey var. Bu kadar mor ateş böceğini nereden buldun abi sen ya? Şu tasarıma bakın arkadaşlar, çok güzel ya. Büyük ihtimalle duplicate, yani arkadaşlar kopyacı olabilir bu adam. Adanın bu tarafı da aslında hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın şu tasarımı da güzelmiş. Bayağı heykel çalışması gibi bir şey olmuş yani. Ama burası komple alışveriş mağazası yapmış arkadaşlar. Tam 3 katlı ve adamın şunlara bakın, vendinglerine bakın ya. Bunların hepsi büyük bir ihtimalle zor parça arkadaşlar bunlar. Çünkü çıkması çok zor şeyler ve bunlar büyük ihtimalle kopya olabilir yani. Ama arkadaşlar şu karşıdaki manzara hoşuma gitti yani. Bakın şuradan bir daha göstereyim. Şu karşıdaki manzara hakikaten çok hoş arkadaşlar. Çok güzel yani. Şimdi gençler sıradaki adamımızı geziyorum. Şöyle büyük bir kule yapmış arkadaşımız. Bu arkadaşımız Türk arkadaşlar bu arada. Şimdi sizlere adayı şöyle uzaktan bir göstereceğim. Sonra yakından inceleyeceğim. Bu kadar çok ahım şahım bir şey yok ama olsun, güzel şeyleri var. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız Pikachu yapmış. Çok tatlı görünüyor. Ben kendi adama da istiyorum. Umarım kendi adama da yapabilirim bir tane Pikachu. Çok tatlı arkadaşlar ya, şuna bakın. Bu tarafa da bir tane Among Us karakteri yapmış arkadaşlar. Oo, çok başarılı. Ben ikisini de çok başarılı buldum arkadaşlar. Güzel. Türk arkadaşlarımızın da böyle şeyler yapması güzel. Şöyle uzaktan bakacağım. Evet, baya baya başarılı. Çok güzel. İnce detayları falan her şeyini yapmış. Vallahi güzel olmuş. Beğendim. Karşıya da güzel bir kule yapmış arkadaşlar. Türk bayrağımızı da asmış. Aferin sana genç. Aferin. Beğendim. Güzel ada. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki adamımızı geziyoruz. Adam vending makinesi inşa etmiş. Neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum ama çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Bence çok başarılı yapmış. Şöyle adaya uzaktan baktığımızda birçok şey inşa ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Rip falan yapmış. Kuru kafa yapmış. Oha, şuraya bir tane hammer yapmış arkadaşlar. Yani çekiç yapmış. Şöyle yakından bakıyorum arkadaşlar kuru kafaya. Bir de burası Roblox karakteri galiba arkadaşlar. Şuraya rip yapmış, hammer yapmış. Baya güzel. Şu arkada da bir şey var. O neymiş?
Onu çözemedim. Onu bilmiyorum. <laughs> Çözemedim ama güzel. Bayağı güzel bir çalışma yapmış arkadaşlar bence. Arkadaşlar bu koridoru biliyorsunuz vending makinesine bağlı. Galiba buradan vending makinesine gireceğiz. Oo, buraya güzel oturma yeri falan yapmış. Mavi yapmış bak buraya, güzelmiş. Beğendim, burası da güzelmiş. Şimdi şu vending makinesinin içini merak ediyorum abi. Şu anda vending makinesine giriyoruz gençler. Evet, vending makinesinin içinde gene vending makineleri var. Bayağı iyi. <laughs> Tamam, bir dakika bir şuraya gezeyim genç, bir bekle, konuşacağız. Her yerde hala vending makinesi var. Mantıklı, vending makinesinin içinde vending makinesi depolamış adam. Evet gençler, sıradaki adamımıza geçtik. Böyle değişik bir yere ışınlandım. Yürüyen yol yapmış herhalde adam. Şuraya ışınlanıyorsunuz. Buradan böyle sizi otomatik olarak yürütüyor. Baya güzel alışveriş merkezi tarzında bir şey yapmış galiba. Hani alışveriş merkezlerinde oluyor ya. Ama ben sıkıldım, yürüyeceğim arkadaşlar biraz. O buraya da yokuş yapmış. Bak güzel güzel, beğendim, baya baya iyi. Tamam o zaman hiç ellemeyelim. Kendi kendine otomatik bir şekilde çıkalım. Evet gençler, yukarıya doğru bir çıkayım derken şöyle bir face, yani yüz gördüm arkadaşlar. <laughs> Bayağı güzel olmuş. Şöyle adayı bir tepeden görmek istiyorum. Neler var neler yok. İyice bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Az kaldı zaten. Evet, tepeye ulaştık. Burada ismi yazıyor olabilir. Burada bir tane küçük bir emoji yapmış arkadaşlar. Çok tatlı. Burada da bir adam var. Kolları falan yapmış galiba. Bilmiyorum. Güzel, fena değil. Buraya bal kabağı yapmış arkadaşlar şuraya. Burada da çekiç var zaten. Bu çekici herkes yapıyor. Herkes seviyor demek ki. Şöyle buralar arkadaşlar piramit tarzında görsel şeyler eklemiş. İyi, fena değil yani, güzel. Arkadaşlar şu anda inanılmaz bir adaya denk geldim. Ömrüm boyunca böyle bir adaya canlı canlı şahit olmamıştım. Şu anda gördüğünüz gibi etrafta neler var neler var abi, bunlar ne yapıyor böyle? Şu an şok içerisindeyim. Şu face'i, yüze bakın abi ya. Bu bir animeden hatırlıyorum ama tam çözemedim arkadaşlar bu karakteri. Abi bu adamlar ne yapıyor böyle? Yakından inceleyeceğim. Oha, şu detaylara bakın abi ya. Bunun için kaç yıl uğraştılar çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu portal bile çok güzel olmuş ya. Abi ben de istiyorum böyle bir ada. Lütfen bana da yapın böyle bir ada arkadaşlar. İlk olarak şuradaki evi incelemek istiyorum. Abi bu nasıl bir sanat eseridir ya. Bunların yapımı gerçekten kolay değil arkadaşlar. Çok güzel, çok muhteşem yapmış ya. Bu detay nasıl böyle? Nasıl yapabilirsiniz bunu? İçeriye girdim, içeriye gezeceğim arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendim ya. Arkadaşlar şu an çatıya çıktım. Galiba şöyle ejderha tarzı bir şeyleri anımsatıyor şu yapı falan. Çok güzel abi. Tek kelimeyle mükemmel yani. Arkadaşlar bu ağaç bile çok güzel ya. Bir dakika şuradan göstereyim. Abi bu nasıl güzellik ya. Ben aşık oldum adaya arkadaşlar. Oha bu ne?
Bu nasıl bir sanat eseridir abi? Bakalım içi nasıl? Abi, oha abi mükemmel. Nasıl yapıyorlar ya? Ya ben eminim bu bir yıllarını falan almış olabilir arkadaşlar. Bunlar böyle kolay yapılabilen şeyler değil ya. Bu nasıl bir işçilik? Bu adam gerçekten mimar falan mı acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar yan taraftaki apartmana gideceğim. O daha modern bir apartman. Geleneksel eski türlerden değil yani. Otele benziyor abi. Otel de olabilir. Valla oğlum bu ne? <gasps> Çok iyi. Bu da çok iyi ya. Evet gençler, yukarıya doğru çıkmaya başladım. Ne yazıyor? Room B. Aa abi aynen aynen. Bu oda moda diyor arkadaşlar. Bu otel yapmış galiba buraya. Şöyle bir girelim. Evet, bura normal günlük kiralayıp kalabileceğiniz oteller yapmış galiba. Oğlum adamın hayali bu mu acaba? Gerçekteki hayali <laughs> bilmiyorum ama bakın burada da room diye yazıyor. Bakalım burası nasılmış? Buranın manzarası daha iyi. Ben bu odada kalmak <laughs> istiyorum falan. Evet, buranın manzarası daha iyi arkadaşlar. Evet gençler, son olarak kral dairesi de yapmış adam. Kral dairesi, yani burada zenginler kalıyor. Buranın manzarası daha daha da iyi. En çok da şu karşıdaki yüze hayran kaldım abi. Nasıl bu kadar iyi bir yüz yapabilirler ya? Bunu nasıl yapabilirler abi? Ada tek kelimeyle mükemmel arkadaşlar ya. Son olarak arkadaşlar böyle eski kültürel bir apartman yapmış galiba. Bu Çin veya Japonlara ait olabilir. Tam bilmiyorum hangi kültüre ait olduğunu ama mükemmel yapmış arkadaşlar bunu da. Şu an arkadaşlar balkonuna çıktım abi. Mükemmel ya. Baya baya iyi. Bu adamı kiralayacağım. Bana da bir şeyler yapsın <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım bir şeyler satıyor mu diyeceğim ama hiçbir şey satmıyor galiba. Bir destek olalım diyecektim adama ama hiçbir şey satmıyor mu lan? Bu ne? Buna bakalım arkadaşlar. Bir dakika, burada çiçek satıyor galiba. 1 milyar, oha. Bu galiba donate istiyor arkadaşlar. Yani bağış istiyor. Alalım be arkadaşlar be. Bu kadar ada bir daha nereden bulacağız? Bence bir tane yardım yapalım arkadaşlar. Bir tane alalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tam 1 milyar bağışımızı da yaptık arkadaşlar. Öyle bir adamı ömrüm boyunca canlı canlı hiç görmemiştim. Yani hiç şahit olmamıştım. O yüzden çok mutluyum. Belli arkadaşlar, çok çok daha fazla paralar harcanmış o adaya belli. Hatta zamanlar artık bir yıllarını bile almış olabilir. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım şaşırtıcı güzel bir ada gezisi olmuştur sizin için. Bu arada TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar beni. Videomuzu da beğendiyseniz eğer.